Gerizekalı.
Hepiniz merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugünkü videomda Minecraft Survival'a başlıyoruz ekiple. <laughs>
Yunus arkanda uf.
Ya Mehmet!
Gerizekalı.
<laughs> Videodayım.
Vur vur.
Arkadaşlar bugün şey olacak. Merkez kendi evini yapacak. Kendi <clears throat> dükkanlarını açacak. Para kasacağız.
Ben çiftçiyim.
Ya baban evini yapmadın daha. Bir sakin.
Ben çiftçiyim vallahi onu biliyorum. Tohumlar bende. Patates tohumu var.
Domuzu öldürdük günah. Haram haram zıkkımı. Ver onu, at onu, yak onu.
Yak onu. Oo, yiyeceğim mi?
Hayır yok burada.
Oy.
Ya, bu serverda yasak. Ana mahkeme olacak, anayasa
Yersen
Kanka.
olacak. Anladın mı?
mahkeme o zaman. Bay bay domates.
<laughs>
Gitti lan domates harbiden. Bak. Gidiyor.
Gidiyor gitmekte olan.
Bak. Yunus.
Geliyor yani.
Sen.
Kim aldı?
Ben aldım benim zaten.
Ben aldım.
Niye?
Ben aldım abi bak.
Enayi.
<laughs>
Al.
Ben <laughs> aga mangrove şey var. Kanka ben alsamı seçtim. Bu benim alsam. Ben bu yok, bu küçük ya.
Arsa ne ya?
Aha bedava koyun.
Aa, tohum da açık, tamam, ben ne yapacağım biliyorum.
Yedim koyunu. <laughs>
Ya oğlum.
Satayım mı?
Hayır satma lütfen ver. Bak gelirse artık tokatlıyorum.
Ekmeğin al sana 2 yün.
Yemin et adamsız.
Baban ikimiz takım olalım. Bunları satalım. <laughs>
Oğlum koymuş şurada.
Ne?
Oğlum bu arada çok kötü bak haberin olsun.
Bu arada baban senin karakterin yok bende.
Ne demek?
Ya, <laughs> karaktersizsin sen.
Aa. Senin gibi.
Tövbe.
<laughs> Hayır gel oyunda. Oha ana bir yere düşüyorum sandım. Oğlum bana boya lazım.
İyi lag var.
Boya mı?
Boya boya.
Bende kaktüs var.
Baban koyun var burada, öldüreyim mi?
Ya bana vermeyeceğin için.
Yok lan vereceğim, gel al şundan bana vereyim.
Oyundan
Oğlum çok yakın.
Star.
Ha şuradasın gördüm.
Ha karakterin şimdi geldi bana.
Ha bu Mehmet.
Oğlum ben pembişim.
Kibar Sasuke.
Seni oyundan attı bu arada.
Hayır.
Evet.
Aa.
A, B.
C, D.
Lan.
Yunus internetini çekmiyor kankarım.
Ben bağlanmıyorum.
Ben anladım.
Kanka babanın yanına geçsene.
Ben anladım interneti galiba.
Nasıl bağlanacağım? Nasıl bağlanacağım?
Bizimle oynayamazsın ki.
Geri geçelim.
Yok yanında kadar.
Uy oduna bak.
Kanka sen yoksun. Çıkmıyor.
Agam biz bir çıkıp girelim Mehmet.
Ha dur gel gel.
Heh tamam. Geldi çıkma. Ben sahil kenarına mı yapsam evimi diye düşünüyorum. Çok güzel bir yer buldum. Şöyle. Ha bu aradığım boyayı buldum.
Sen ne arıyorsun ki anlamadım. Mürekkep kesesi.
Hayır.
Mürekkep kesesi bulursan bana getirsene bir tane.
Oha bu ne? Oyunda baba.
Evet.
Çiçek ışınlanıyor.
Ben blokları alamıyorum. Biraz zor oluyor. Oha, Minecraft 68 TL 99 kuruş.
Yes, istediğimi buldum. Pembe.
Ben şey geçen
Direkt 70 lira diyelim ben gıcık oluyorum.
Baban şu göl değil mi? Güzel değil mi şu an?
Kanka şu anda o kadar lag var ki şöyle göstereyim sana.
Evet.
Kırılma animasyonu bile gelmedi neredeyse. Bak eşya ondan sonra yok.
Bende de öyle ya.
Çok kötü.
İstanbul'dan sonra.
Hayır.
İstanbul Guys bunu oynamaz ben oynarım. Siyah boya satarım. Siyah boya buldum.
Ne? Neye satarsın?
Siyah boya.
Siyah boyayı çevirdim mi?
Çevirmedim.
Tamam o bana lazım. Mürekkep kesesi lazım bana. Kaça?
İki tane mi?
Anam.
5 odun.
5 oldu mu?
Hı.
Tamam dur bakayım.
Bu da okyanusta bulduk. Okyanusta.
Tamam ben biraz odun toplayayım geliyorum.
İki tane mürekkep kesesine 5.
İki tane mürekkep kesesine 5 oldu.
Hı hı.
Tamam. Bana bir tane tüy lazım, kitap lazım. Tamam.
Ne yapacaksın onunla?
Kardeşim bazı şeyler getir.
Aa.
Anayasayı sen mi yazacaksın? Hakim kim?
Ne hakim oğlum?
Hakim ben olmak istemiyorum.
Anam.
<laughs>
Ya siz abarttınız bence ya.
Evet.
Şaka yapıyorum oğlum.
Bence de o kadar yapmayalım hakim.
Yani market falan yani. Çok saçma değil mi?
O zaman market olmasın.
Değil.
Kendi evimizi yapalım ama. Ben kimse evime sokmam.
Nerede?
Benimki %100 ve kaldı artık yüklenmiyor.
Seni çok sokarım. O biraz öldürüyor.
<laughs>
Beklemeyi.
Lan.
Oğlum 10 dakikadır bu bekleriz.
Bende tüy var mı? Var tamam. Lazım. Bana tüy falan lazım şu anda.
Bende var. Her şey bende.
Oo siyah koyun.
Lan ben tüyü birine vermişim.
Telefon gidiyor, telefon gidiyor.
Dedim.
Yo yani.
Galiba veya almadım hiç.
Bende tüy var.
Gidiyor bak atarım.
Tavuk öldürdüm
Hadi at.
Ama ben kendim aldım.
ben.
At. At.
Salak değil ki. Sikerim bak senin. Adam akıllı dur ya, bir dur ya.
Abi o kadar lag var ki koyuna vuruyorum. 10 saat havada sekiyor.
Ya hadi oğlum niye değişmiyor?
Öyle bir şey yok. Heh, 3 tane.
Yok ya.
3 tane yünüm var.
Anam anam.
Aga bir dakika. Siz burada bekleyin. Benim bir işim var. Televizyon kapan. Artık lag olmaması lazım.
Olursa. Bak bakıyorum.
Olursa ne yapayım?
Oha geldi lan televizyonu kapattığın an Yunus.
Var biraz.
Ne?
Ben televizyonu kapattığın an oyuna dedi.
Bende hala bir değişiklik yok. Yine aynı. Bak. 10 saatte geliyor yine.
Oğlum senin orada var lag. Bende hiç yok.
Bende var.
Ben şu an 16 tane kütük kazdım.
Kibar Sasuke, kibar Sasuke. Neyine bak.
Oğlum siz kalkmayın, bebek yatıyor vallahi anasını sizi kovarım burada. Ben size söyleyeyim açık açık. Ben çocuğum yatıyor, anasını sizi kovarım.
Olmaz.
Bağırmayın etmeyin. Şimdi sen de çok gelin burada. Şşş, gençler. Bebek yatıyor bak. Zor annesi yatıyor. Kalkmasın.
Ben başlangıç evimi yapıyorum.
Evi de kalkmıştı zaten.
Mango fidanı satabilirim birine. Kim ister?
Videoyu kapattın mı?
Hayır.
Durdurdun mu?
Hayır.
Salaksın.
Mango fidanı satarım. Kim ister?
Ben istemem.
Çok iyi bu yapıyor. Sınırsız fidan kasarsın. Tek ya mangrove
Mango fidanı ne ya? Ben bilmiyorum ki mangoyu.
Ama ben ev yapacağım ya.
ağacın yapraklarından fidan yetişiyor. Tohum olarak düşüyor.
Dararara. Gerçek ağaçtan düşüyor ki normal ağaçtan.
Ne?
Normal ağaçlardan da düşüyor tohum.
Hayır, direkt ağaçtan meyve toparmışçasına topluyoruz.
He.
O şekilde.
Anla.
Kanka odunum çok güzel ya.
Mehmet'i kovalıyorum.
Mehmet, mangrove tohum ister misin? Bu biyomda yok. Ne?
Hayır.
Ne?
Hayır.
Aha, benim için en önemli şeylerden birini buldum.
Şeker mi?
Şeker kamışı.
Ben de buldum. Oğlum sen neredesin?
Ne bileyim.
Gördüm seni.
Geziyorum. Kumlardayım.
Kanka buraya ev yapılır mı lan, sahil evi?
Kanka ben zaten bak. Oğlum ben kendime çok güzel bir şey düşünüyorum da biraz zaman alacak.
Ben buraya başlangıç evimi yapacağım.
Ya ben bulamadım ya yapmak istediğim şeyi yeri bulamadım.
Ben kanka. Bak sana bir teklifim var Mehmet.
Ha.
Gel bak sana ben bir tane ada buldum.
Baban sen şey istedin benden.
Yarısını sana vereyim. Ne? Ney lan? Ha mürekkep mi?
Peki.
Dur daha sonra.
Oğlum ben normal ev yapmayacağım.
Ne yapacağım?
Yapacağım işte şey.
Ben toprağın altına yapacağım evimi.
Ben de onu düşündüm de yer yok ama.
Ben neon yapacağım. Neon var ya.
Kanka zaten lag var, ne yapıyor?
Bana Ne?
Zaten lag var.
Neon yapma.
Neonlu bu kaldırdı lag var diye.
Ne?
Acaba bende de o yüzden mi?
Lag var, daha çok kastırırsın.
Niye onu biliyor musun da sen?
Bak ben dedim kasardım.
Evet.
Renk
Nereden
Daha çok kastırıyor.
değişti.
Sürekli yanıp söndüğü için. Bence yapma. Zaten ben de ayakkabımı çıkaracağım. O da çok kastırıyor. Sanırım ondan. Sizde hiç lag var mı?
Bende hiç yok.
Mehmet sende var mı?
Bende eşya düşmesinde var az bir şey.
Var mı? Varmış.
Bende eşya düşmesinde var.
Tam işte o bizde de var. <laughs> Kırılmasında falan da var lazım.
Bu ne oğlum, niye kasıyor bu ya?
Kırılmasında sizde var, bende yok. Oo, uzun göl restoran. <laughs> Aa, biri domuz eti atmış denize.
Ya.
Ben attım kardeşim.
Abi ya.
Ben ne oldu?
Ne oldu?
Abicim.
Aha, buldum ben evimi girişimi yapacağım.
Bende kafa yok kanka. Ben
Ben şuraya yapsam
Mehmet'in crafting'i ve eşya yapacağım kendime.
tamam.
Kanka bir tane blok var, o nasıl yapıyor ben? Hiç düşünmüyor değilim. Oğlum bak düzgün konuşuyor. Videodayım ya. Ben etrafa mangrove fidan ekeceğim. Kimse almasın ha. Tamam mı?
Sırf bunu dediğin için alacağım.
Tamam almam. Tamam.
Nereden alacağım? Ne o? Mangrove ne olduğunu bilmiyor ki.
Vallahi bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Kreatif demişsin sen.
Yok oğlum lan.
Abi bu lag ne ya?
Tamam sende ne var ne yok.
Tarla geldi, iyice olmaya başladı ama.
Ne yok.
Sıkıştırılmış.
Ben daha oyuna girmedim.
Ha tamam.
Sadece buradayım.
Ne yaşıyorsun babancım? <laughs> Vuruyor bana.
Senin
Yatağımı siyah mı yapsam?
Kanka siyah.
Aa, ben iki tane yatak yapabiliyorum ben.
Benim aklımda çok güzel bir şey var ama bayağı bir olsun ve toplanır.
Sana bir tane mi şey lazım?
Ne mürekkep mi?
Mürekkep.
Hı hı.
Tamam o zaman ben siyah yatak yapıyorum.
Kanka bak bana çok bir şey lazım ya, anlatamıyorum da ben.
Anlat, ben 5 yıldır Minecraft oynuyorum.
Neden? Gizli saklı bir şeyler var.
İshal misin oğlum? <laughs>
<laughs> Gir.
O şarkı söyleme.
Kaçamazsın.
Babam ben seni <laughs>
Tamam.
bir yakalasam durduramazsın.
Hapu. Adam yüzünü
Sizde bu kırılması geç mi geliyor? Bende erken geliyor.
Evet.
Ben de değil.
Bende normalden erken.
Ben de kırılma şeyi var yani, o bile gözükmüyor.
Kırılma animasyonu bok gibi.
Gözükmüyor oğlum benim. Blokları bak alamıyorum şu anda. Baksana blokları alamıyorum. Yunus.
Ben mod mu yüklesem lan acaba buna?
Kasma mı?
Beyler benim.
Yok lan, sandık modu falan.
Ne sandın? He şey.
Normal sandık modu.
Diamond falan sandım.
Bu benim eski şeye benziyor.
Hı hı. Crystal Diamond.
Ya kanka onu ben kullanıyorum
Sana bir koyayım.
Ben yapmak istediğimi yaptım.
bilgisayarda.
Telefona yükleniyor da o paralı ya.
Oldu.
Keşke param olsa.
Ama biraz daha uğraşayım.
Arkadaşlar abone olsanız param olabilir.
Bana ne vuruyorsun?
<laughs>
Bana bulmuştum ben.
Lan ben meşaleyi almış mıydım ilk başta?
Mehmet aldı.
Ben sana tohumu satabilirim.
Kanka satma.
<laughs>
Abi çok lag var.
Bir şey diyeceğim.
Sevmiyorum ya.
Sadece kuma mı ekilmesi gerekiyor?
Neden uzattın kanka?
Ne?
Şeker kamışı.
Ne?
Yo, toprağa da, çakıla da,
Neden uzattın?
Ha tamam.
çamura da. Benim oyunda amacım aksolotl bulmak.
Baran'ın bana verdiği eşofmanı giyiyorum. Orijinal Nike eşofmanını verdi.
Vivips kim lan?
Ben.
O nasıl isim?
Kız ismi.
Kız.
Yo.
Kız kız.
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 Reels.
Kızsın sen.
Ben taş kazma yapıp madene gidiyorum.
Bay bay.
Ben çok da. Ya bu ne oğlum? Ne oluyor? Laga bak ama.
Oğlum yer, yerde şunları görürsen kırma.
Kanka ben taş kazıyorum. Birden hasar yedim, baloncuklar çıktı şuradan.
Bana bir baksana.
Siz neredesiniz?
Ya senin ben.
Bana şunları kırma.
Siz neredesiniz beyler?
Oh kıracağım.
Ben sizi göremiyorum.
Öldürürüm.
Ben sizi göremiyorum.
Bak game mode'dan geri alırım ha.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Aa, bir enayi ağaç fidanı atmış eve.
Ben atmadım.
Ben Mehmet'in girdiği madene gireceğim. Oradaysa eğer benim.
Maden değil.
Sen büyük bir yava mı girdin?
Evet girdim, sonra çıktım. İki tane demir aldım.
Bir odun döşemiş buraya. Ve o...
Ha, iki tane demir alıp çıktım artık.
Güzel kız.
Oha, parıldayan şey ahtapot.
Parıldayan şey acaba ne?
Parıldayan. Oha, altın var lan burada.
Oha ya!
Ne oldu?
Bak bu Talha var ya, kastıracak oyunu. Şunu yaptı.
O yüzden mi kasıyor benim şu anda?
Nasıl?
Benimki de şu an acayip kasıyor.
Ya Talha lütfen kır.
Benimki...
Ne yaptın ya?
Talha öyle bir karakter yapmış ki baksana abi.
Bir göster olmadı.
Seninki nasıl?
Onlar çok kasıyor. Oğlum benimkinde öyle şeyler yok ki. Bir tek bak.
Aa, göster bana.
Üçüncü şahıs hatta bak şöyle.
Eşhedü la ilahe illallah.
Bak bir tane maskem var. Bir tane ayağımda çok küçük var. Hareket eden.
Benim de ayağımda. Ayağında aynen.
Ya he elimde böyle.
Sen hem şey eşofman, hem eşofman, hem kollar, hem de ayak.
Bak benimkinde o kadar şey yok ki. Bak bir tek şurası var. Bak bir tek şurası bir de maske. Başka bir yer yok.
Maske de o kadar çok olmaz da. Bir dakika, tavaya bir bakacağım ben.
Bir bak ya. Çoksa lütfen. Yani.
Şuna bak.
Kanka bana toprak
Ebesinin. Oha, bu şeyde doğmuş.
Ne? Lan ne?
Çamda doğmuş oğlum bu.
Neden?
Çam biyomunda. Çam ağacı bak.
Bu ne lan? Bu da süslüymüş.
Tava. Oğlum siz burayı nereden buldunuz?
Oğlum ben onu demiyorum ki
Hayır, ben şey diyorum.
Mehmet çıkmış.
Çam ağacını diyorum.
Geldim.
Kanka ben toprak topluyorum ya. Salın beni.
Ben çam ekeceğim evimin önüne. Bunlar çok güzel bataklık büyükleri yapacağım.
Kanka bak ben çok güzel bir şey yapacağım ya.
Görev yaptım, para vermedim kardeşim.
Mehmet.
He.
Bana saldırıyorsan sevinirim.
Ne?
Bana
Çıktı mı? Oğlum çam ağacı niye çıkmıyor?
Ne diyorsun lan?
Bana saldırma.
Tamam.
Ben buraya toprak kazıyorum.
Toprakla ne yapacağım ben?
Annem koymamıştı ve ben.
Yemin et.
Hayır ben de şey yapıyorum. Bir tane video var ya.
Ah sonunda buldum.
Ben var da açlıktan öleceğim.
Sonunda buldum.
Açlıktan öleceğim ben.
Kanka tavanınki cidden yaldızlı karataş gibi rengarenk ya.
Yaldız karataş hay maşallah.
<laughs>
Bence ne onu yapar? Kanka.
Hop beleş odun hop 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 hop.
Gerizekalı.
Ya Yunus.
Teşekkür et. Alamadım ki. O kim lan? Ada yapıyor kendisine.
Kim ben mi?
Evet.
Ben.
Ben de buraya ada yapacağım. Sen görürsün. Sana düşmanım.
Ya Yunus orayı ben seçtim ama.
Kanka yapma öyle bir şey.
Oğlum ben oraya gitmedim ki.
Ya öyle bir şey demedim.
Neredesin sen?
Mehmet'in yanındaydım.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ne yapıyorsun kanka, iyi misin?
Lan sen hangi adadasın kanka?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Oha iyi.
Ben mi? Ben kendi adamı kurdum.
Oğlum ben şu adaya geçecektim. Sen orada mısın? Bak.
Yok oğlum kendi adasını yaptı o.
Oğlum orası da benim vardı. O kumlu yer de benim, haberiniz olsun.
Ha.
Ben orayı temizleyeceğim hepsini.
Ben bir savaş kill çekeceğim. Videoyu bitireyim mi ben?
Bitirme.
Neden oğlum 16 dakika? İzlenmiyor uzunlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bir dahaki videoyu istiyorsanız.
İstemiyorsanız like atmayıp abone olmayabilirsiniz.
<laughs> Bye bye. Oğlum bana abone olmamak diye bir şey yok ki. Hepsi oluyor.